Herkese selamlar. Bugün Hellcase'teyiz. 479 dolara bakiyemiz var. Refill bölümüne JNS koduyla bakiye yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de bakiye yüklemek isterseniz yükleyebilirsiniz. Onun dışında Daily Free bölümüne gelip abi günlük kasanızı açmayı unutmayın. Bakın ben açtım. Şöyle. Yani mesela bir sent çıktı. Bu arada günlük çekiliş var. Bakın herkesin yapmış olduğu günlük çekilişe de katılmayı unutmayın abi. Kodumuz JNS. Bu kodu kullanmanız benim için önemli. Baştan söyleyeyim. Yeni kasalar gelmiş. National Day içinde Hellcase Türk kasası eklemiş 5 tane. Osmanlı İmparatorluğu kasasından 10 tane açtım abi. <clears throat> 26 dolar. Ah be Osmanlı'm be. Açıyorum. Osmanlı. Diğer kasalar da var, onları da açacağım. Osmanlı İmparatorluğu kasası bir şey atmadı. <laughs> Bakalım diğerleri atacak mı? Burada bu arada Çek Cumhuriyeti'nde geleneksel kasası eklenmiş. 1.5'tan açayım. 15 dolar. Hızlı geçtim abi. Ya bunlar o kadar iyi şey kasa yapmamışlar. Ama çıkartan çıkartabiliyor. Neyse. Şimdi Void Jimor kasası, event kasası değil mi? Tamam. Opulent Treasures. Böyle bir kasa getirmişler. Okuyamadım. Ve açtım. Haydi oğlum. Ya Hellfire atma be. Velvern Stat. Okey. Okey. Not bad. En azından 67 dolar vermedi. Hadi oğlum. Pahalı ol be. Bir file tested ol. Abi. Battle Secret. Son kez açtım. Bakalım ne atacaksın? Aa, inanamıyorum. İnanamıyorum. Factory New bu arada. Minimal Wear bu nasıl 67 dolar anlamıyorum. Gelmedi. Çok iyi. Bunlar bize atmamakta ısrarcı. Biz o yüzden ne yapacağız? Prestige kasası gelmiş. Bundan açalım bir adet. Evet. Sağdaki daha pahalıydı mesela.
31 verip 28 dolar almak saçmalık ya. Indomitable kasa savaşında açtığımız sürekli kasa indirime girmiş. Boom'da kal lan. Boom'da kal lan. Ulan boom'da kal işte be. 10x attım. Gelmeyeceğini bile bile attım. Gelmeyeceğini biliyorum çünkü. <laughs> AWP kası gel kardeşim diyor. Ben bundan açayım. Sat abi. 3 dolar ne be? AWP kasası kurtarıcımız mı yoksa? Ay ay. Onitanji'dir. Bazı şeylerin yanından geçmese çok güzel olacak. Evet. Hadi abi be. Gözünü seveyim Hellcase. Gözünü seveyim hadi. Cortator'a şartımızı tamamladık. Alalım hemen. Combine. 17 dolar. Pek bir faydası olmadı ama hadi alalım. Abi geri dönmenin taktiği nedir biliyor musunuz siz? 50 dolar. Hayır. Hayır. Ha, indirime girdiği için böyle. Okey. Bunu açıyorsunuz ama iki kişilik bak. Taktik bu. Baktık kimse gelmiyor değil mi? Ekliyorsunuz bot. Rosetta Killing. Profesör Doktor. What the fuck. Hadi oğlum. Bizimkisi. Haydi oğlum. Nice. Nice. Bak 82 verdik, 124 aldık. Tak tak. Bak bir daha yapacağım. 1 2. Ekliyorsunuz bot. Adam geldi. Oh shit man. At yüksek hadi herkes. Haydi. Nice oğlum be. Nice oğlum be. Nice. Bu kadar. Bu kadar. 215. Nice. 300 bandına geri çıktık abi. 40. All in atacağım. Kaybedeceğiz. All in atacağım. Bakayım sonuna harcayacağım. 287 kaybedeceğimi bile bile all in atacağım. Haydi bot almamışsındır umarım. Haydi be. Haydi be oğlum.
Eşit. Tamam. Haydi oğlum be. Haydi be. At şuradan bir bıçak bize. Eşit gidiyoruz. At bir bıçak. Eşit gidiyoruz. Haydi. Abi. Abi eşit gidiyoruz. Hadi be herkes, hadi be. Ya. Bot öne geçti abi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Roy Manoni son kasa. Nice oğlum be. Nice. GG. Nice. Son anda kurtardık. Nice. Nice, nice, nice. Bak taktik işe yarıyor. Tak tak. İki kasa ekledim, 82. Hop. Son kasa savaşım. Kaylin Von Duren. Tak tak. Bakalım. Çok güzelsin. Mamma mia. Mamma mia. Çok iyi. Aldık. Nice. 140 oldu. 538. Kaçla başladığımı hatırlamıyorum. Kasasıyla katladık <laughs> gibi katladık mı hatırlamıyorum. Neyse, kodumuz JNS abi. JNS kodu kullanmanız benim için çok önemli. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.